Merhaba kıymetli öğrencilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz canım arkadaşlarım en son ısı sıcaklık konusunu bitirmiştik. Şimdi geldik basınç konusuna. Basınç da yine ısı sıcaklık gibi uzun bir konu. Katı basıncı, sıvı basıncı, gaz basıncı, akışkanların basıncı diye bayağı uzun bir yolculuğumuz olacak. Umarım güzel videolar olacaktır. Umarım keyifli videolar olacaktır. Çok da vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Şimdi canım arkadaşlarım, basıncın bilimsel tanımı şu. Bakın burada yazıyor. Birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvete basınç adı verilir. Şimdi bakınız, basınca neden olan şey kuvvettir. Yani basınç kuvvetle alakalı bir şeydir ama bazı şeyleri kuvvetle açıklayamayabiliyorsunuz. Basınçla açıklamak zorundasınız. Örneğin neyi basınçla açıklayabiliyoruz? Bir ekmeği kesmek. Bunu basınçla açıklayabilirsiniz. Hocam kuvvetle açıklamanız tek başına yeterli kalmayabilir. Veya bir iğnenin sizin elinize batması. Bunu basınçla açıklarsınız. Kuvvet tek başına yeterli gelmeyecektir. Başka bir örnek vermek gerekirse, burada bakın vermiş, ağırlıkları aynı olan leylekle ördek bataklıkta yürürken ördek o bataklığa batmıyor ama leylek batıyor. Bunu basınçla açıklayabilirsiniz. Kuvvet tek başına yeterli olmayacaktır. Sebebi, şimdi sebebini anlatacağım. Şimdi canım arkadaşlarım bakın, basınç dediğimiz şey direkt kuvvetle orantılı bir şeydir. O yüzden basıncın eşitliğinin karşısına kuvveti koyduk. Doğru orantılı. Kuvvet ne kadar fazla olursa basınç da o kadar fazla olacak ama bir şey daha var. İşte o da yüzey alanı. Bakın canım arkadaşlarım, bir ekmeği aldınız, bıçağı aldınız. Bıçağın keskin olmayan o kalın tarafıyla kuvvet uyguladığınızda ekmeği kesemeyeceksiniz. Ama keskin tarafıyla aynı kuvveti uyguladığınızda ekmeği keseceksiniz. İşte bakın, iki kuvvet uyguladığınız iki kuvvet aynı. O zaman ekmeğin kesilmesini nasıl kuvvetle sadece açıklayabilirsiniz? Açıklayamam. Neyle açıkladık? Bak basınçla açıkladık. Ne oldu peki keskin tarafını kullandığımızda? Keskin tarafını kullandığınızda siz yüzey alanını küçülttünüz. Yüzey alanı küçülünce de basınç arttı ve ekmeği kestiniz. O zaman yüzey alanı bu şekilde karşı tarafa bölü olarak aktarılacak. Çünkü yüzey alanı küçüldükçe ekmeği kestik çünkü basınç arttı. Ya da yüzey alanını arttırırsanız basıncı ne yapmış olursunuz? Azaltmış olursunuz. İşte basınç dediğimiz şey yüzeye dik etki eden kuvvet birimi Newton ve yüzey alanı birimi metrekare. O zaman basıncın birimi ne oldu? Newton bölü metrekare oldu. İşte basıncı bu şekilde açıklayabiliriz canım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Burada açık hava basıncı ile alakalı bir şey söylemiş. Onu açık hava basıncı konusunda zaten anlatacağım. O yüzden şimdi kafanızın karışmasını istemediğim için geçiyorum. İşte burada ne yapmış? Bak basıncın formülünü çıkarmış. F bölü S. Yalnız dikkat edin, bu kuvvet canım arkadaşlarım ne olmak zorunda? Yüzeye dik olan kuvveti almak zorundasınız. O yüzden P eşittir F dik bölü S demiş zaten. Şu ne? Şu basınca neden olan kuvvet. O yüzden buna canım arkadaşlarım basınç kuvveti adını veriyoruz. Ve basınç kuvvetini S'i diğer tarafa atarak P çarpı S olduğunu zaten çok net bir şekilde çıkartabilirsiniz. Geçtim.
Evet. Basınç kuvvetinin formülünü vermiş. Basınçla alakalı olarak hangileri doğrudur? Birim yüzeye dik etki eden kuvvete basınç denir. Doğru. Basınç yüzeyin tamamına uygulanan kuvvettir. Yok, doğru değil. Birim yüzeye dik etki eden kuvvettir. Basınç dik kuvvetin yüzey alanına oranıdır. Bakıyoruz. Evet, F dik bölü yüzey alanı basınçtı zaten. Yine bu da doğrudur. Geçtim. Basıncın birimlerinden bahsetmiş. Bakın Newton bölü metrekarenin aynı eşiti Pascal. Pascal olarak da düşünebilirsiniz. Newton bölü metrekare Pascal'dır. Şimdi bu SI birim sistemindeki tanımı Newton bölü metrekare. CGS birim sisteminde kuvvetin birimi din, yüzey alanının birimi santimetre kare olduğu için din bölü santimetre kare, bu da Bari özel ismiyle nitelendirilebilir. Şimdi şu GRF bölü santimetre kare ve KGF bölü santimetre kare daha çok bu eski Sovyetler Birliği'nde ve Çin'de kullanılan birimlerdi. Şimdi çok fazla yani bilim dünyası bunları kullanmıyor ama canım arkadaşlarım KGF bölü santimetre karenin bir atmosfer olduğunu söylemiş. Bir atmosfer bizim sık kullanacağımız bir basınç birimidir. O da nerede kullanacağız canım arkadaşlarım? Açık hava basıncında bunu kullanacağız. Bu şekilde bilmeniz sizin için yeterlidir. Benim için önemli olan şu. Şu SI birim sistemi bunu kullanır. Geçtim. Örnek hangileri basınç birimidir? Evet, din bölü santimetre kare, Newton bölü metrekare. Evet, atmosfer, KGF bölü santimetre kare. Zaten şu ikisi aynı şeydi değil mi? Cevabım Edirne. Geçtim. Evet, katı cisimlerde basınç. Şimdi çayımızdan bir yudum çekelim. Şimdi katılarda canım arkadaşlarım, katıların ağırlığıdır basınç kuvveti aslında. Bir katı düşünelim. Şöyle. Yüzeye dik olarak basan şey nedir? Ağırlığıdır. Yüzeye dik olarak basan kuvvet ağırlığıdır. O yüzden basınç dediğimiz zaman katılarda F bölü yüzey alanına da S diyelim. S demeyelim de ağırlığı bölü S diyelim. Ama bakın şu çok önemli. Yüzeye dik basan kuvvet olduğu için dik olarak düşünmeniz çok önemli. Örneğin şöyle bir eğik düzlem düşünün. Böyle bir eğik düzlem düşünelim. Şuradaki açı da 60 derece olsun. Şimdi ben buraya G ağırlıklı bir cisim koydum. Bu ağırlığı bunun aşağıya doğru şu şekildedir. Ama yüzeye dik olarak etki edeni almak zorunda olduğum için G çarpı kosinüs 60'ı basınç kuvveti olarak kabul etmeliyim ki bu durumda basınç eşittir G çarpı kosinüs 60 bölü yüzey alanı S. Buna çok dikkat edelim canım arkadaşlar. Ve basınç kuvveti katılarda direkt ağırlıkla orantılıdır. Bunu biliyoruz zaten. Şimdi bakın burada küçük bir kuvvetin etkisiyle büyük basınç elde ettiği örnekleri vermiş. Örneğin iğneyle dikiş dikme. İğnenin ucunun yüzey alanı çok küçük olduğu için küçücük bir kuvvetle o iğneyi ne yapıyorsunuz? Kumaşa sokabiliyorsunuz. Veya bıçağın keskin tarafı, yani yüzey alanı çok küçük olduğu için küçük bir kuvvetle o meyveyi kesebiliyorsunuz. Ya da odun kesiyorsunuz. Baltanın uç tarafı çok keskin olduğu için, yüzey alanı çok küçük olduğu için basınç büyük. Dolayısıyla odunu rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Bunların hepsi basınçla alakalı bir şeydir. Yani sadece basınç kuvvetiyle bunları açıklayamazsınız. Geçtim.
Böyle bir örneğimiz var. İki ayağının üzerinde kayan bir buz patencisi şekildeki gibidir. Patenci kayarken bir ayağını kaldırırsa ayağının buz yüzeyine yaptığı basınç nasıl değişir? P eşittir F bölü G bölü hatta G bölü S. Katılarda basınç ağırlıktı. G değişmiyor ayağını kaldırınca, bir ayağını kaldırınca. Bir ayağını kaldırınca yüzey alanı ne oldu? Küçüldü. İki ayaktan bir ayağa düştü. Dolayısıyla basınç ne oldu? Arttı. Basınç artar diyoruz, geçtik. Evet bak katılarda basınç kuvvetinin G olduğunu söylemiş. Doğrudur. Biz bunu söyledik az önce. O yüzden geçiyorum. Böyle bir örneğimiz var. Özdeş iki tuğla şekil 1'deki konumdayken yatay düzleme yaptıkları basınç P, basınç kuvveti F'tir. Şekil 2'deki konuma getirilirse basınç ve basınç kuvveti nasıl değişir? İki tuğlanın ağırlığı 2G olsun. Şekil 2'ye getirdiğimiz zaman da o iki tuğlanın ağırlığı 2G olacağı için basınç kuvveti değişmemiştir. Her ikisinde de basınç kuvveti 2G. Ancak birincisinde 2G bölü yüzey alanı S'ken ikinci şekle baktığımız zaman yine 2G bölü ama yüzey alanı bu sefer arttı. O da kaç olsun? 2S olsun. Bu ne oldu? G bölü S oldu. Yani basınç ne oldu? Basınç azaldı. Niye azaldı abi? Aynı basınç kuvvetinde yüzey alanını arttırırsanız gayet tabii ki basınç azalacaktır. Geçtim. Çayımızdan çekelim. Evet, burada anlatacağım şey çok çok önemli. Şimdi öncelikli olarak şunu anlatmak istiyorum. Katılarda cisim düzgünse, ya da prizma şeklindeyse, Şimdi bu durumda yüzeye yapılan basınçları bir analiz edelim. Örneğin şurası yüzey abi. Size ben düzgün biraz katı çizeyim. Ne çizeyim? H yüksekliğinde şöyle bir katı cisim. Yüzey alanı şurası da A olsun. Bir de yine H yüksekliğinde, bir katı cisim silindir. Bu sefer yüzey alanı 2A olsun. Başka bir tane de üçgen prizma çizeyim size düzgün bir şekil. Şöyle. Bu da yine H yüksekliğinde şuradaki yüzey alanı 5A olsun. Şimdi bu üç şeklinde basınçlarını yere, yüzeye yaptıkları basınçları analiz edeceğim. Şimdi şununkiyle başlayayım. Katılarda biliyorsunuz ki basınç neydi? Ağırlığı bölü yüzey alanıydı. Şimdi gelin bu katı cismin ağırlığını biraz değiştireyim. Yani bunu mg yapayım. Değiştireyim derken biraz açayım. Mg bölü A olsun. Eşittir. Şimdi bu M ile biraz uğraşayım. Biliyoruz ki D eşittir M bölü V. Bu durumda kütle eşittir D çarpı V. Bu durumda M yerine D çarpı V yazarsam bu şekilde olacaktır. Şimdi gelin biraz hacimle oynayayım. D çarpı V. D çarpı G. Şimdi hacim yerine biliyorum ki silindirin hacmi yüzey alanı çarpı yükseklik. Ben buraya H çarpı A yazıyorum. Bölü A. A'lar gitti. Ne oldu? HDG oldu. Ana. Bir bakıyorum bu katı cismin yüzeye yaptığı basıncın yüzey alanıyla hiçbir ilgisi yok. Yani şu cismin de yüzeye yaptığı basınç yine yükseklik HDG. Bununki de HDG. O A'lar yüzey alanları birbirini götürdüğü için yüzey alanlarının hiçbir fonksiyonu kalmıyor. Ya hocam sol taraftaki silindir Yüzey alanı A, bununki 2A, bunun basıncı daha az olması gerekmiyor mu? Bunun basıncı daha az olması gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Bak P eşittir F bölü A dedik ya. Şu artınca bu azalacak. Ama yüzey alanıyla beraber bunun ağırlığı da artıyor. Yani F de artıyor. Dolayısıyla bu değişmiyor. Yani kısaca diyeceğim o ki eğer şekil düzgünse yüzey alanına bakmanıza gerek yok. Direkt HDG diyebilirsiniz. Bu kadar. Yoğunlukları da aynıysa eğer bu üç cismin de yere yaptığı basınçlar birbirine eşittir. Şimdi gelelim bu düzgün cisimleri yani prizmaları keselim. Bu prizmaları kesince bakalım basınçlara ne oluyor? Hadi bakalım. Şöyle bu düzgün bir kutu olmuş olsun. Bunun yere yaptığı basınç P1. Ve ben bu kutuyu yukarıdan bıçağı şuradan vuruyorum ve kesiyorum. Şöyle. İki tane şöyle küçük parça. Bu P2 oldu, bu P3 oldu. Şimdi yükseklikler H, H, H. Ben biliyorum ki P1 direkt HDG. P2 de HDG. P3 de HDG. Çünkü yüzey alanıyla falan bir alakası yoktu. Tamam, yüzey alanını küçülttünüz burada. Ama bu durumda kestiğiniz için ağırlığı da küçülttüğünüz için basınçlar değişmedi. Bunda bir sıkıntı yok. Ama şöyle olursa, şöyle keserseniz bu katı cismi. Şuradan şu şekilde keserseniz bu P1. Bak şimdi kesilmiş hallerini yapıyorum. Şöyle ve şöyle. Şimdi ne olacak? Bu P2, bu P3. Şimdi P1 düzgün olduğu için direkt HDG diyebilirsiniz. Şimdi P2'yi analiz edecekken şimdi biz basıncın ağırlık bölü yüzey alanı olduğunu biliyoruz. O yüzden yüzey alanını bittiği yerden işleme başlayacağım. Bak şimdi P2 için şunu düşünüyorum. Şurası zaten düzgün. O yüzden buradan başlamama gerek yok. Ben diyorum ki ulan şu taradığım kırmızı parça olmamış olsaydı bu şekil düzgün olacak mıydı? Evet. Bu durumda basıncı ne olacaktı? Direkt HDG olacaktı. Düşün, basınç HDG iken kırmızı olan parçayı buna monte ediyorum. Yani ağırlığı arttırıyorum. Bu durumda P2 HDG'den büyük olacak. Gelelim P3'e. Ben şimdi diyorum ki ulan bak şuradan başlıyorum. Keşke şu parça da olmuş olsaydı. Bu durumda şekil düzgün olacak mıydı? Evet, düzgün olacaktı. Ama o parçayı ne yapmışım? HDG iken o parçayı çıkarmışım. Bu durumda gayet tabii ki P3 HDG'den küçük olacak. Buna çok dikkat edelim canım arkadaşlar. Geçtim. Böyle bir sorumuz var. Taban yarıçapı 4R olan silindir şeklindeki türdeş katı cismin şekil 1'de yere yaptığı basınç P1. Silindir içerisinden R yarıçaplı düzgün bir parça kesilip çıkartılıyor. Şekil 2'dekinin yere yaptığı basınç P2, 3'tekinin de P3. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Burada şekil 1'de düzgün mü düzgün? O zaman P1 dediğim şey HDG'dir. Yükseklik H. Bunun da yüksekliği H, bunun da yüksekliği H. Şimdi siz bunun içinden düzgün bir parça mı çıkardınız? Evet. O zaman geri kalan şekil de yine düzgündür. Çünkü düzgün çıkartıyorsanız geri kalan şekil de düzgündür. O zaman P2 de düzgün olduğu için yükseklik HDG. Bu da düzgün olduğu için bu da HDG. Dolayısıyla P1 eşit P2 eşit P3'tür. Bu kadar basit. Düzgün olmasaydı o zaman iş değişecekti.
Dengedeki katılar kendilerine uygulanan kuvveti aynı doğrultuda ve aynı büyüklükte iletir. Basıncı aynen iletmezler. Şimdi canım arkadaşlar bak. Buradan siz çekice F1 kuvvetiyle çiviye F1 kuvvetiyle vurursanız dip tarafa bunu aynen iletecektir. Kuvveti aynen iletir. Bu durumda F1 eşit F2 diyebilirsiniz. Ama basınç öyle değil. Çünkü basınç dediğimiz şey F bölü S olduğu için bu değişmiyor. Ama eğer bu değişirse basınç da değişir. Bak şurada buraya uygulanan basınç F1 bölü S1 iken şu alt tarafta uygulanan basınç F2 bölü S2 oluyor. Şimdi bak burası sivri uç olduğu için yani S küçük. Bu durumda buradaki basınç yani P2 buradaki basınç olan P1'den tabii ki daha büyüktür. Buna çok dikkat edin, geçtik. Evet, böyle bir örneğimiz var. Her bakımdan özdeş olan üç cismin ağırlıkları F'den büyüktür. Bu cisimlerin şekillerde gösterilen durumlarda yatay düzleme yaptıkları basınçlar sırasıyla P1, P2 ve P3'tür. Basınç kuvvetleri ise F1, F2 ve F3'tür. Buna göre hangileri doğrudur? Demiş ki P1 büyük, P3 büyük, P2. Bakalım. Bunların yüzey alanları S, S, S ya. P1 için çalışıyorum. Ne abi? Katı cismin ağırlıkları da bunlar da G, G, G olsun. O zaman P1 için G artı bir de yukarıdan F vurduğu için basınç kuvveti arttı bölü S. P2 için çalışıyorum. G yukarıya doğru F uygulandığı için yüzeye dik basanı azalttı. O yüzden çıkardım F bölü S. P3'e bakıyorum. Direkt G bölü S. Bu durumda P1 büyük, P3 büyük, P2 bu doğrudur. Basınç kuvvetleri F1, F2, F3'e eşittir. Hayır, bu buradaki basınç kuvveti dediğimiz şey bak G artı F. İkincisindeki basınç kuvveti G eksi F. Üçüncüsünde direkt G. Dolayısıyla eşit değil. Nedir? 1 büyük, 3 büyük, 2. Bu da doğrudur. Bu zaten yanlış. Cevabım ne oldu? 1 ve 3 oldu. Geçtim. Kolay bir soruydu zaten. Az önce anlattığım düzgün katı cisimleri böldüğümüz zaman neler olur diye. Bakın bu HDG. Düzgün olduğu için HDG. Bu HDG'den küçük. Nasıl analiz ediyorum bunu? Bak tabandan yola çıkıyorum. Şöyle ve şöyle. Şu kırmızıyla olan parçalar da olmuş olsaydı burada, bu durumda bunun basıncı HDG olacaktı. Ama HDG iken siz bu parçaları tıraşlayıp çekmişsiniz. Bu durumda basınç kuvveti azaldı. Yani basınç HDG'den küçük oldu. Benzer şekilde eğer bu da şu şekilde şu kadarlık bir parça olmuş olsaydı, yani şu bak turuncu ile çizdiğim yerler olmamış olsaydı bu şekil düzgün olacaktı ve basınç HDG olacaktı. Basınç HDG iken turuncu olan parçaları buna monte etmişsin. Dolayısıyla basınç ne oldu canım arkadaşlarım? Arttı. Yani HDG'den büyük oldu. Geçtim. Böyle bir sorumuz var. Aynı cins maddeden yapılmış içleri dolu şekildeki türdeş katı cisimleri yatay düzleme yaptıkları basınçlar P1, P2, P3'tür. Aralarındaki büyüklük ilişkisi nedir diye soruyor. Şimdi bu P1 dediğimiz şey şekil düzgün mü? Evet düzgün. Direkt HDG. Aynı maddeden yapıldığı için D'ler aynı. P3'e bakıyorum. P3 de düzgün. O zaman bu da HDG.
P2'ye bakıyorum abi. Şimdi bak P2 için şöyle çalışıyorum. Eğer bu şöyle olmuş olsaydı ne olacaktı? Bunun basıncı da HDG olacaktı. Bu HDG iken taralı olan parçaları ne yapmışım ben bundan? Söküp almışım. Basınç ne oldu? Ağırlık azalınca azaldı. Yani P2 küçük HDG oldu. Bu durumda cevabım ne? P1 eşit P3 büyük P2. Nerede o? Ceyhan. Geçtim. Katıların basıncına örnekler demiş. Hadi biraz konuşalım. İki ayak üzerinde dururken az, tek ayak üzerinde dururken daha fazla basınç uygulanır ve bu nedenle kuma ya da kara daha fazla batılır çünkü yüzey alanı küçülüyor. Sivri topuklu ayakkabı ile kumda ya da karda yürümek daha zordur. Çünkü topuk sivri olduğu için, yani yüzey alanı küçük olduğu için basınç fazla olur, daha çok batarsın, zorlanırsın. Çivi, toplu iğne, raptiye ve bıçağın sivri ucunda basınç büyük olur. Sebebi neden? Çünkü yüzey alanı küçüktür. Vesaire vesaire. Hepsini okumama gerek yok çünkü çoğu aynı şeyi anlatıyor. Geçtim. Böyle bir örneğimiz var. Günlük hayatta basıncın arttırılması birçok kolaylık sağlar. Buna göre hangileri basıncın arttırılmasıyla kolaylık sağlamıştır diyor. Basıncın arttırılmasıyla kolaylık sağlamıştır. Şimdi tank tekerleklerine palet takılması. Tank tekerleklerine palet takınca tekerleklerin yüzey alanını büyütüyorsun. Dolayısıyla basınç azalıyor, artmıyor. Bu yanlış. Kışın araba tekerleklerine zincir takılması. Zinciri taktığınız zaman yüzey alanını azaltmış oluyorsunuz ve buza o giriyor. Dolayısıyla kaymasını engelliyor. Basıncı arttırarak siz bir kolaylık sağlamış oluyorsunuz aslında. Kızakların ayaklarının ince yapılması. İnce yapılınca yüzey alanı azalıyor, basınç artıyor. Basınç artınca da kolaylık sağlamış olabiliyorsunuz. 2 ve 3 benim doğru cevabım, geçti. Evet, örneklere geçelim. Taban alanları 2A, 3A, A olan aynı cins maddeden yapılmış türdeş cisimlerin yatay düzleme yaptıkları basınçları vermiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bakıyorsunuz şekiller düzgün ve aynı cinsten mi yapılmış? O zaman P1 eşit P2 eşit P3 o da eşit HDG'dir. Bu kadar basit. O zaman P1 eşit P2 eşit P3 doğru. Şu yanlış. Basınç kuvvetleri, katıların basınç kuvveti neydi? Ağırlığıydı. Şimdi bunların ağırlıkları hiç aynı olabilir mi? Tabii ki olmaz. Hangisinin ağırlığı büyük? Ortadakinin. Yani F2 büyük, F1 büyük, F3. Bu da doğru cevabım 1 ve 4 geçtik. Böyle bir sorumuz var. Kesilerek şekil 2'deki gibi yapılıyormuş bu silindir. Buna göre cismin yere yaptığı basınç ve basınç kuvveti nasıl değişir? Bir kere basınç kuvveti direkt azaldı çünkü ağırlığı azaldı değil mi? Basınç kuvveti otomatikman azaldı. Basınç kuvveti azalır. Basınca bakalım. Şimdi bunun basıncı HDG mi? Evet, HDG. Düzgün olduğu için direkt HDG diyebilirim. Buna geliyorum. Eğer bu şu şekilde olmuş olsaydı, şu turuncu ile çizdiğim gibi olmuş olsaydı bunun basıncı da HDG olacaktı. Ama ne yapmış? Şu siyahla taradığım yerleri buna ne yapmış? Sanki yapıştırmış. Bu durumda HDG idi. Ağırlığını arttırınca HDG'den daha büyük oldu. Yani basınç ne oldu canım arkadaşlarım? Arttı. Basınç artar, basınç kuvveti azalır. Doğrudur, geçtim.
Her yönüyle özdeş kesik koni şeklindeki aynı maddeden yapılmış dolu şekil 1, şekil 2'deki cisimlerin oturdukları yatay düzleme yaptıkları basınçlar P1, P2, basınç kuvvetleri de F1, F2'ymiş. Bunlar özdeş olduğu için kafadan F1, F2'ye eşit çünkü ağırlıkları aynı. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bunun ağırlığı G, bunun ağırlığı G. Basınç P1 için konuşacak olursam G bölü şurası S. P2 için konuşacak olursam G bölü burası ne oldu canım arkadaşlarım? Büyük olduğu için 2S diyebilirsiniz. Yani bu durumda P1 büyük, P2 diyebilirsiniz. Bu doğrudur. Bu yanlış. Basınç kuvvetleri ağırlıkları eşit olduğu için eşit. O zaman cevabım 1 ve 3 geçti. Bu da son sorumuz. Aynı maddeden yapılmış silindir ve özdeş kesik koni biçimindeki katı cisimlerin yatay düzlem üzerindeki konumları şekildeki gibidir. Yere uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi bu düzgün olduğu için bir kere HDG. Kesin. Şimdi 2'ye bakıyorum. 2 de şöyle düzgün olsaydı, yani şu siyahla taradığım yerlerde olmuş olsaydı P2 HDG'ye eşitti. Ama P2 HDG'ye eşitken o parçaları tıraşlayıp aldınız. Dolayısıyla P2 küçük HDG oldu. Azaldı çünkü abi. P3'e geliyorum. P3'e geliyorum. Eğer benim cismim şöyle olmuş olsaydı, yani şu kırmızıyla taradığım bu parçalar olmasaydı P3 de HDG olacaktı. Ama ne yapıyor? HDG iken oraya ilave ağırlık monte ediyorsunuz. Dolayısıyla P3 HDG'den ne yapıyor? Daha büyük oluyor. Bu durumda P3 büyük, P1 büyük, P2'dir. Cevabım ne oldu? 3, 1, 2, C. Geçtim. Evet, sıvıların basıncına bir sonraki videoda geçeceğim canım arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Ailelerinize selamlar. Esenlik içinde kalın.